Kolay gelsin.
Sağ ol.
Çizimlerde konuştuğumuz değişiklikleri yaptım. Göstermek istiyorum ama...
Daha sonra baksak. Menüleri bir an önce bitirmek istiyorum.
Peki. Nasıl istersen.
Ne işin var senin burada? Yüzsüz.
Anlamadım.
Bal gibi anladın. Feyyaz'ı kandırdın ama beni kandıramazsın Mesude.
Kim?
Anneciğim, Mesude değil o. Eda anne, Eda. Tamam, geçti artık. Sakin ol sen. Annemi odasına götürün.
Gelin Saadet Hanım.
Eda, iyi misin?
Lütfen uzak dur benden. Nisa az önce öyle soğuk davrandı ki bana. Belki de dün gece bizi o gördü. Harun, çok huzursuzum.
Eda.
Ne yapıyorsun Harun, git. Biri görecek.
Niye geldin buraya Eda? Gözümün önündeyken senden uzak duramıyorum işte. Bunun böyle olacağını sen de biliyordun. Öyleyse niye buradasın?
Ben Tolga'nın karısı olarak buraya geldim Harun.
Kağıt üzerinde bir evlilik o.
Belki de artık gerçek olmalı.
Eda sus. Neden yapıyorsun bunu bana?
Neyi neden yapıyorum Harun? Kabul et artık. Ben kardeşinin karısıyım. Sen de ablamla evlenmek üzeresin.
İyi akşamlar.
Sana da.
Birlikte dövelim mi?
Anlamadım.
Seni kızdırın diyorum. Ben tutarım, sen de vurursun. Harun Bey'imizi kızdırmak neymiş anlar o da. Ya da en iyisi seni dışarı davet edeyim. Belki bir şeyler içince sinirin geçer. Ne dersin?
Gidelim.
Affet beni Harun. Bunları söylemek zorundaydım.